Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün yine sayım yapacağız sizlerle birlikte. Şimdi ilk olarak bu sefer sondan başlayacağız. Evet askerler, siz de gördüğünüz gibi başlıyorum.
Tamam abi.
Şimdi başlıyorum bakalım. Evet 18, bakayım 18 burada, tamam. Bakalım 17. 17 biraz garip. 17 senin suratın niye böyle ya? He?
Ben böyle giyiniyordum ya. Ay, hiçbir şey de olmuyordu.
Tamam sen de yerindesin. 16 bakayım. He, 16 da yerinde, tamam. Bakayım 15. 15 sen niye böylesin la?
Ne olmuş kardeş yani böyle esek?
Öldürürüm lan seni, benimle düzgün konuş.
Tamam abi ya. Niye öyle diyor ki? Tamam şaka yaptım ya.
He, aferin. Anam dur not kağıdını alayım. Evet 15, 14. Evet 14. He, 14 de burada. Tamam. Şimdi gidelim şöyle. 13, 13 nerede? 13. 13, he, 13 burada. 13, 13 de yerinde, tamam. Heh, tamam 12, 12, 12 de yerinde. 12 tamam. 12, 11, 11 de yerinde. Aferin. 10, 10, 10, 10 ne? Lan 10 kalk lan. Lan 10 kalksana lan. 10 kalk lan.
Aa, ne vuruyorsunuz ya? Aa, ne oluyor ya? Ne oldu ya? Niye vuruyorsunuz ya?
Kalksana oğlum. Sayım yapıyoruz, sen burada uyuyorsun. Bütün herkes ayakta. He? Geç çabuk yoksa seni bir dahakine elerim.
Ha tamam pardon, çok özür dilerim. Vallahi elemeyin beni. Geçtim yerine. Vallahi geçtim.
Kıyafetin nerede senin on? He? Niye giymedin kıyafetini?
Tamam hemen giyiyorum. Çok özür dilerim, hemen giyiyorum. Heh, hemen giydim. Heh, tamam şimdi oldu kıyafetim. Şimdi oldu değil mi?
Aferin, tamam geç yerine bakalım. Bir de olursa öldürürüm seni. He, burada da o tamam 19 tamam tamamdır. Sayım şimdi aşağı doğru iniyorum.
Abi ne yapıyorsun ya? Bak öldürüyordu seni az kalsın, gördün mü?
Ne bileyim ya, niye uyandırmıyorsun? Abdurrezzak sen normalde uyandırıyordun.
Abi ne bileyim ben. Ben seni görmedim bile. O tarafa bakıyordum. Bu sefer önemli konuşma söylüyor sandım yani. Bütün herkesin yoklamasını falan almaya başladılar bir anda.
Ama bak orada gidiyor. Ne yapıyor lan bu?
Tamam sen de tamamsın. Bu da tamam, bir de tamam, tamam herkes tamam.
Heh, tamam şimdi ne yapacağız?
Abi galiba yemeğe gideceğiz, ne bileyim.
Ha tamam.
Evet şimdi susun lan, konuşmayın. Vururum bak seni on. Çok gözüme çarpıyorsun, elerim seni.
Tamam çok özür dilerim efendim.
Sus sus konuşma. Asker yemekhane sırası. Hadi herkes yemekhaneye yürüyün.
Of ya, bu sırada bir türlü ilerlemiyor ya. İlerleseniz arkadaşlar, yemek alacağız ya.
Abi ne yapalım ya, ilerlemeye çalışıyoruz Allah Allah. Şşt birader arkana baksana bir. Sen kırmızı şapkalı.
Ben kırmızı şapkalı değilim herhalde, bana demiyor.
Lan bu kırmızı şapka değilmiş, beyaz şapkalı. Bana bak. Lan bana bak bana.
Bana diyor galiba. He?
Ha? Bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum. Çaktırmadan bak bana.
Ha efendim.
Seni buradan kurtarabilirim. Ha, ama istersen tabii. Çünkü buraya da ait değilsin sen belli.
Evet ya, ben buraya şeyden girdim ya. Yanlışlıkla. Aa, ne vuruyorsunuz ya?
Ne konuşuyorsunuz lan? Susun. Yemekhane. Burası yemek yeniliyor.
Tamam pardon pardon. Of ya. Of ya of ya.
Neyse sen beni dinle, boş ver. Arkana bakmana gerek yok. Eğer buraya ait değilsin zaten. Senden bir isteğim olacak. Görevlerimi yaparsan 15 numarada şöyle bir şey var. 15 numarada bir tane çubuk var. Onunla birlikte duvarı kazınca kaçabiliyorsun.
Oo, ciddi misin?
Evet ciddiyim. Sen benim dediğimi yaparsan bütün her şeyi alabilirsin.
Tamam, ne yapacağım peki? Ne yapmamı istiyorsun?
15 numaradan onu almak için benim verdiğim görevleri yaparsan alırsın.
Tamam. Ama parayı nasıl kazanacağım?
İşte görevlerimi yap, ben sana para vereceğim.
Oo, tamam. Evet ya arkadaşlar. Ah, ne vuruyorsunuz ya?
Bana bak. Sen niye önüne bakmıyorsun lan? He, 10 numara. Beni sinir etme.
Ya ilerlemiyor sıra, ben ne yapayım ya?
Sus. Konuşma. Yoksa elerim seni.
Ha, tamam. <clears throat> Of ya of ya of ya.
Neyse dostum, anladın sen beni. Eğer iş yapmak istiyorsan ilk görevin şu. Bir tane gardiyanı öldür ve cebinden çıkan anahtarı bana getir. Ben 13 numarayım.
Ha, tamam 13 numara. <clears throat> Evet, yemek.
Hadi sen 10 numara. Seni bekleyeceğiz.
Ha, tamam. Ha, yemeğim daha yemedim. Tamam, ha, tamam bitti yemeğim.
Allah Allah. Neyse hadi yürü.
Tamam sakin olun ya. Of ya, ben bu işi nasıl yapacağım ya acaba? Of of ya of ya of ya. Ha, nerede acaba şey? Hangisiydi o? 13 numara mıydı? Aa, burada 13 numara. Tamam. 13 numara benim yapmamı bekliyor. Arkadaşlar siz de bu arada hoş geldiniz. Şu üçgen kafa arkadaşlar benim bir türlü ne yapsam bana taktı ya. Neyse şu an moladayız arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Ah iyi, aferin konuşun.
Aa işte öyle ya Abdurrezzak, sen ne yapıyorsun?
Ha, 10 numara aferin sana.
Ha, öyle işte Abdurrezzak.
Ne abi, anlamıyorum.
Sus sus. Ha. Abdurrezzak işte ondan sonrasında bir baktım benim yemek bir anda bitti yani. Çok hızlı bitti.
Neyse şunlara da bakayım.
Tamam Abdurrezzak, neyse sonra görüşürüz. Ben sahaya doğru gidiyorum.
Tamam abi, bir şey anlamadım ama görüşürüz.
Hadi hadi dur çaktırma. Evet şöyle gideyim bakayım. Of of, kitap okuyasım yok ya pek. Şöyle gideyim bari de. Şuradan arkadaşlar beni takip etmiyor değil mi o üçgen kafa? Ha. Şuradan şöyle sahaya. Aha, bu gardiyanı aslında öldürebilirim. Durun neyse çaktırmadan sahadan gideyim ben şöyle. Of, temiz hava alayım birazcık da ya. Oh, merhaba beyler, nasılsınız ya?
İyidir moruk, senden ne haber?
İyi iyi ben de ya, sağ olun. Temiz hava. Oh.
Ya bu 10 numara, sen de neredeyse oradasın ha.
Ne yapayım ya, dışarıya geziyoruz Allah Allah.
Oh, temiz hava. En sevdiğimden. Etraf vay be, dışarıyı özledim ya. Ne bir hafta oldu neredeyse. Ben buraya ait değilim lan. Buradan çıkacağım lan ben. Vallahi ben buradan çıkacağım beyler. Gelecek misin siz de?
Ne diyorsun ya, Allah Allah.
Neyse ya, bunlar garip ya. Durun. Ha, bana izliyor. Ha, üçgen Bey efendim, ne oldu ya?
Devam et 10 numara.
Tamam tamam. Tamam, devam ediyorum. Of ya. Neyse gidelim arkadaşlar. Bu adam bana taktı. Ben bu taraftan yok, yemekhaneye inmeyeyim. Şöyle gideyim.
10 numara yürü.
Tamam tamam gidiyorum ya, Allah Allah. Tamam arkadaşlar, bu adam bana taktı. Ben bu adamdan ilk önce kurtulmam lazım. Beyler ben bu üçgenden nasıl kurtulabilirim ya?
<laughs> Abi sana o birazcık takmış gibi ya. Vallahi abi ya, ben sana diyeyim. Sen istiyorsan bir git gusül abdesti al. <laughs>
Ya uf, bunlar da komik değil. Arkadaşlar bu üçgen beni görmedi. Ben şimdi şöyle gardiyan yanına gideceğim. Bu gardiyandan şöyle birazcık arkadaşlar etrafı kontrol edeyim. Şurada sanki bir şeyle uğraşıyormuş gibi yapayım şöyle. Ah, duvarlar da temiz. Tamam. Bu gardiyanı öldürmem gerek arkadaşlar. Bunun cebindeki anahtarı almam lazım. Gel buraya kaldır. Ah arkadaşlar hop. Ah, oh, ölsene lan. Ölmüyor arkadaşlar. Ha, öldürdüm. Ver ver ver. Hop aldım. Hop tamam. Ah, oh tamam. Şöyle gidelim bakalım ya. Ah tamam. Şuradan şöyle.
Ah, neyse ya. Tamam tamam ya, yoruldum. 10 numara neredesin?
Ya bu adam bana takmış ya. Buradayım ya, ne oldu? Efendim?
Geç geç şuraya geç. Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey ya. O, öyle takılıyordum ediyordum ya.
Bir şey yaptın mı lan yine?
Yok yok valla. Elimi yüzümü yıkayayım birazcık. Oh. Oh. Aa, niye vuruyorsun ya? Yatağa savruldum. Ne yapıyorsun ya?
Bak beni çok sinir ediyorsun 10 numara. Seni eleyeceğim oğlum. Eğer fırsatta senin ecelin olacağım.
Ben bir şey yapmadım ki. Niye? Niye? Arkadaşlar ya bu bana taktı ya. Uf, tamam. Neyse durun arkadaşlar. Şu 13 numaraya gidip arkadaşlar. Neredeydi? 13. Ah, burada. 13 merhaba.
Merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Al, getirdim anahtarları. Ha, tamam. Bana şimdi geri kalan görevi söyle.
Son bir tane daha görev var. Onu da söyleyeceğim sana. Bir tane kirpi var. Bir tane velet bir kirpi, uyuz. Onunla gidip onu öldürmen lazım. Konuşma hatta, öldür onu.
Ne? Kirpi mi? Nasıl bir kirpi ya?
Ya veledin teki ya, öldür gitsin. Uyuz bir şey zaten. Hiç sevmiyorum o şımarığı.
Tamam tamam. Onu da öldüreceğim.
Evet, bu da son görevin. Onu öldürdükten sonra paranı vereceğim.
Tamam, sağ ol. Görüşürüz. Neyse. Aha, üçgen etraflarda yok arkadaşlar. Tamam, şöyle gideyim bakalım. Şöyle herkes de bana bakıyor ya. Bende ne var ya? Allah Allah. Aa arkadaşlar. Aa oğlum ona bir dakika.
Lan bebek Sonic ne yapıyorsun?
Ana Enes amca ne yapıyorsun lan burada?
Sus sus çaktırma. Birbirimizi tanımıyoruz, tamam mı? Dur dur. Bebek Sonic beni birisi görev için buraya gönderdi. Senden uyuz kapıyor diye seni öldürtmek istiyor bana.
Ne? Enes amca ben niye öldürüyorsun lan? Valla onu döveyim la ben. Kimmiş o?
Dur dur bebek Sonic gel buraya gel. Gel. Plan yapmamız lazım. Bu ciddi bir iş. Buradan kaçmamız gerek. Bir tane şey buldum. Satıcı var. Böyle duvara delen bir tane çubuğu varmış. Onu almamız lazım.
Ana nasıl yani? Biz buradan kurtulacağız mı Enes amca?
Hı? Senin burada olduğunu bilsem daha yakından önceden gelirdim.
He, 5 gündür buradayım. Hiç çıkmıyorum bu odadan.
Neyse dur. Dediğim gibi yapalım. Şimdi o adam buraya çağıracağım ben bebek Sonic. Sen de bir anda adama dikenlerini fırlat. Bir şey yap, tamam mı?
Ana tamam Enes amca o iş bende. Sen adamı çağır.
Tamam. Çağırıp geliyorum. Şöyle koş koş koş. Koşayım arkadaşlar. Koş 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 koş. Heh, 13 numara. 13 numara. Ben bu bebek Sonic'e bir şeyler yaptım ama can çekişiyor. Gelip bakman lazım.
Nasıl yani? Tamam geliyorum.
Gel gel 13 numara. Çok beni takip et. Üçgen yokken hemen hızlıca bitirelim şu işi. Ya, 13 numara. 13 numara geliyor musun?
Geliyorum dostum, sen devam et.
Of arkadaşlar inşallah beni kandırmıyorlardır ya. Ha gel gel. Gel baksana. Burada buna bir şey yaptım. Ha bak böyle bir şey oldu.
He? Lan ne oluyor lan? He? Ah ne oluyor? Vurma vurma, dur sakin ol. Bir dakika kirpi.
Bebek Sonic sakin ol.
Enes amca bir yak ben bunu ödeyeyim.
Ha, ah, oh, bebek Sonic ne yaptın? Gardiyanlar gördü mü? İyi, kimse görmedi. Aferin bebek Sonic.
Onu adamı öldürdüler lan.
Alın alın alın. Susun, çaktırmayın. Al sen de al. Sen de al. Ah, kimseyi çaktırmayın.
Tamam abi sağ olasın.
Tamam. Bebek Sonic verme verme, yeter yeter. Verdim ben. Tamam. Başka ne çıktı bebek Sonic üstünden?
Enes amca bir de anahtar çıktı la senin beydi. Ağzına anahtar herhalde.
Nasıl yani? Aa burada anahtar. Ha, gel gel bebek Sonic gel. Çok gitmemiz lazım.
Ne Enes amca la?
Gel gel. Ha, şöyle üçgen kafada yokken hemen gidelim. 15 numara nerede? 15, 14, 13, 15, 15, 15 numara yerinde yok. Ne yapacağız?
Enes amca ne dedin ki acaba?
Etrafa bakalım, belki burada bir şey vardır. Burada bir şey yok, burada da bir şey yok.
Lan ne yapıyorsunuz siz? Lan yatağımı bırak.
Ha? Ha tamam.
Anne 15 numara. Abi hemen bırakıyorum valla bu ya bıraktım.
Ne işiniz var lan yatağımda? Söyleyin bakayım.
Ha, biz senden o duvarı kıran çubuğu almaya geldik. Bize verirsen biz zaten burada yeniyiz ve burayı hak etmiyoruz.
He, siz yeni gelenlersiniz. Aferin. Tamam. Bana şu an anahtar lazım.
Sana para lazım değil mi ya?
Hayır, kim dedi?
O adam sana para lazım olduğunu söyledi.
Hayır, bana anahtar lazım.
İyi bari. Anahtarlarını da aldık. Al anahtarlar.
Aa, aferin. Al bakalım o zaman.
Alayım abi. Sağ ol. Vallahi teşekkürler.
Anne Enes amca hadi gidelim.
Hadi al abi. Pardon vallahi anahtar yanlışlıkla aldık.
He, hadi gidin.
Heh, tamam. Gel bebek Sonic gel. Of, bu Allah'tan üçgen kafa yok.
Tamam Enes amca ne yapıyoruz?
Neredesin? Ha, gel gel yanıma gel. Gel buraya gel. Tamam, kapıyı kapat bebek. Sen etrafa bak bebek Sonic, ben kırayım biraz.
Enes amca gel ikimiz kıyak ya.
Tamam hadi gel.
Ben böyle kırıyorum bebek Sonic. Sen aa şöyle kırıyorum. Onu çok iyi lan. Bak bebek Sonic. Oo kırıyorum kırıyorum lan. Kır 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 kır. Kırdım lan bebek Sonic, bak bak. Buraları da kırıyorum lan böyle. Koş koş koş. Şunları da şöyle kır. Tamam bunu elimle kırayım zaten. Lan bunu kır. Lan oğlum çok fazla blok oldu. Bebek Sonic acil kaçmamız lazım. Şunları şu tarafa doğru atıyorum. Bak bak. Çı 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 çı. Lan bitmiyor bunlar. Lan ne kadar fazla var. Of gidin lan gidin. Gelmeyin artık. Ah, tam bitti. Ah kırdım bebek Sonic. Gel. Gel bebek Sonic çıkıyoruz. Gel. Hop. Bebek Sonic gel. Zıpla.
O ne Enes amca beni de.
Gel gel. Zıpla üzerime zıpla.
Nasıl? Ona ah değilim.
Koş, koş bebek Sonic kaç. Huhu, kaçtık yaşasın be. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi bizi aramaya çıkacakları için arkadaşlar biz acilen bir şekilde buradan uzaklaşmamız lazım. Sizleri severim arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız lütfen yandaki videolara tıklamayı ve bu videoya kaç bin like gelsin? 3000 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi kaçıyor Enes amca la.
Hadi gel gel kaçıyoruz la. Hadi şöyle gidelim bakalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.